Talat Atilla 30 Temmuz 2025 yazısı. Başlık: Uyuşturucu kullanan patronu kollayan genel başkan. New York Post'un cinleri. New York Post, Güneş sistemimize doğru gelen uzaylı bir cismin Kasım ayında dünyaya saldırmayı planladığını yazdı. Doğrusu bu yazıyı ilk gördüğümde asparagas zannettim. Değilmiş. Habere göre, Harvard Üniversitesi'nden astrofizikçi Avi Loeb ve İngiltere merkezli Yıldızlar Arası Çalışmalar İnisiyatifinden Adam Hibberd ile Adam Droll, 16 Temmuz'da RXIV ön baskı sunucusunda yayımladıkları tartışmalı çalışmada bu iddiayı gündeme getirdi. Araştırmacılar, 3 Atlas'ın olağandışı yörüngesi ve hızı nedeniyle doğal kökenli bir cisimden çok, gelişmiş bir uygarlığın teknolojik ürünü olabileceğini savunuyor. New York Post, bu haberi, her ne kadar bilimsel bir teze dayandırsa da bilim kılıklı bir operasyon hissi uyandırdı bende. Dünya nüfusunun azalması gerektiğini savunan güç oligarklarının varlığını hatırlatmak isterim. Elbette, kuşkulandığım şey bir komplo teorisi ama acaba sorusunu hak eden bir haber bu. Uzaylı maskesiyle bir devlet ağır saldırıya mı uğrayacak? Çok mu afaki geldi size? Gökte uzaylı var, yeryüzünün bir devletine saldıracak denince inanıyorsunuz da, bu tezime mi inanmıyorsunuz? O bilim adamları yukarıdan gelenin uzaylı olduğunu nereden biliyorlarmış? Kendileri mi büyütmüşler bu uzaylıları? Hadi uzaylılar var ve geliyorlar diyelim, saldıracaklarını nereden biliyorlar? Cinlerden mi haber alıyorlar? Yoksa bu cinler sizin mi? Nereden baksanız ahmaklık, nereden baksanız şüphe. Neden uyuşturucu temin eden patronu koruyorsunuz Sayın Genel Başkan? Gökalp İçer, bazı tanınmış gazetecilerin program sponsorluğunu yapan bir isim. Sabahtan Mahmut Övür'ün iyi bir gazetecilikle ilk kez ortaya çıkardığı skandalın kahramanı. Askerlikten finansal teknolojiye, kripto paradan uyuşturucuya uzanan ilginç bir hikayesi var. Genel kamuoyu kendisini sevgilisiyle yaptığı kokain partisinde sevgilisinin ölmesiyle tanıdı. Finansal kaynağı konusunda tartışmalar var. Son serüveni kokain olunca tartışmalar da haliyle bu konu üzerinden yürüyor. Bu süreci yargıya bırakıp en az onun kadar ilginç gelişmeye aktarayım. Gökalp İçer'in kokain partisi ve ölümle sonuçlanan malum olayından sonra, kamuoyunun bilmediği ilginç bir gelişme yaşandı. Çok tanınmış etkin bir siyasi partinin genel başkanının, hatırı geçen gazetecileri bizzat arayarak, tanırım Gökalp iyi çocuktur, destek olalım ricasında bulunduğunu öğrendim. Zor zamanlarda dostların birbirine destek olması güzel bir eylem ancak bir kişinin ölmesiyle sonuçlanan, işin ucunda kokain olan konuda bu kadar canhıraş teşebbüs bana ilginç geldi, büyük cesaret doğrusu. Üstelik sürecin nereye doğru evrileceği meçhulken bir de, mesele iki kişinin kavga ederek karakolluk olması değil. Kokain, ölüme sebebiyet vermek, uyuşturucu temin etmek. Kendisi cesur bir genel başkandır. Belki bu yazıdan sonra o benim, çünkü diye açık.